Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, mükemmel bir video ile karşınızdayım. Evet, biliyorsunuz YouTube kanalını açma amacım Work and Travel'dı. Size Summer Work and Travel programı ile ilgili bilgiler ve oraya gidip oradaki kültür değişim programını anlatmaktı. Ama maalesef pandemiden dolayı gidemedim. iki bin yirmi bir senesinde de erteledim. iki bin yirmide gidememiştim aslında. iki bin yirmi biri ertelediğimde de pozitif çıktığımdan dolayı gidemedim. Nasip değilmiş, yapacak hiçbir şey yok. Ben de şuna karar verdim. Çok soruyorsunuz Muğla nasıl bir yer, Kötekli nasıl bir yer diye. Bugün size Kötekli vlogu çekmeye karar verdim. Şimdi bakalım Muğla'da okuduğumuz yer nasıl bir yer? Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi'nin olduğu Kötekli nasıl bir yer? E, hep beraber görelim istedim. Hatta size Akyaka'yı da Marmaris'i de kimi yerleri de böyle geze geze göstermek istiyorum. Bakalım nerelere gideceğiz, neler yapacağız. Hiç bekletmeden hemen başlayalım. Şu an evdeyiz ve hemen dışarıya çıkacağız. Hadi çıkalım. Evet arkadaşlar, hemen evimizden çıkış yapıyoruz şu an. Apartmandan da çıkalım. Aman aman aman, e, geldik. Evimizden çıkalım. Arkadaşlar, Kötekli bir mahalle aslında. Şöyle göstereyim. Burası benim evim. Şimdi size Kötekli'nin nasıl bir yer olduğunu tüm ince ayrıntılarıyla göstereceğim hepsini. Bakalım neler varmış. Şöyle önümü göstereyim size ben. Evet arkadaşlar, şimdi ana yola doğru çıkıyoruz. Aynen burada yine bir inşaat yapılıyor. Her gün yeni bir inşaat artık. O kadar kalabalık oldu ki çünkü. Arkadaşlar, bu gördüğünüz evlerin hepsi böyle bir artı bir evler. Ama küçücük yani kutu gibi evlere üç bin T L'den başlayan kiralar istiyorlar. Evet, burası bizim Yeniköy yolumuz arkadaşlar. Sol tarafla böyle Yeniköy'e gidiyorsunuz. Yeniköy'de de kızlar için bir diyanet yurdu var. Ama Yeniköy, hani çok bir şey yok aslında Yeniköy'de. Evet, biz şöyle yolumuzdan devam edelim. Aslında benim evim de tam Kötekli'nin sonu ve Yeniköy'ün başı şeklinde orada yer alıyor. Evet arkadaşlar, Yörük Market genelde konumlarınızı belirtirken <laughs> kullanacaksınız. Şöyle göstereyim Yörük Market'i. Tam Yeniköy'ün başında bulunuyor. Kötekli'nin sonunda yani. Burada hemen arkadaşlar şey var, Yeniköy futbol sahası. Orada da arkadaşlarınızla çeşitli aktivitelerde bulunabilirsiniz. Evet, Kötekli'nin sonunda neler var? Şu Komagenemiz var, sosis köftemiz falan var.
İki telefon, bir bad bitch.
Gaza basmadım oldular. Biz o yollardan geçtik ama ah nasıl hasta sana. Küçük bir konserdi sadece. Evet arkadaşlar, şurada yedi iklim dershanesini görüyorsunuz.
Evet, bunlar da otobüslerimiz. Okula da bu otobüslerle gidiyoruz. Ama tabii ben mezun olduğum için hemşirelik bölümünden artık gidemiyorum tabii ki de. Evet, burada Z- Diyasa'nın Züccaciye bölümü var. Burada ne ararsanız var arkadaşlar. Her şey var. Biz de bakalım buradan bir şey alabilir miyiz? Evet, Diyasa'dan çıktık. Selfie çubuğuna bakmıştım. Ama yokmuş. Her şey var demiştim ama selfie çubuğu yokmuş. Neyse, devam edelim. Burada da alışveriş merkezi olan bir market Diyasa var.
Evet arkadaşlar, devam edelim yolumuza. Şöyle Diyasa'nın karşısında da bir A yüz birimiz mevcut.
Evet, işte benim hep okul zamanında beklediğim durağı göstereceğim şimdi size. Karşınızda gördüğünüz gibi hep bu durakta beklerdim okul için otobüslere. Hatta şu Bereket Ekmek Fırını'ndan bile o kadar çok kahvaltı yapmışlığım var ki arkadaşlar. Anlatamam yani size. Zaten şu Bereket Ekmek Fırını'nda o kadar çok vakit geçireceksiniz ki arkadaşlarınızla. Şöyle göstereyim. Yani genelde konum belirtmek için de zaten otobüs durağı şeklinde geçiyor. Şu an Kötekli'nin yavaş yavaş içine doğru gidiyoruz. Sonundaydık. Çağdaş marketimiz var şurada. O kadar çok özleyeceğim ki buraları eğer ayrılırsam. PlayStation salonlarımızı da görüyorsunuz. İçeride. Şurada Kafe Baykuş var arkadaşlar. Çok sakin bir kafe. Hani bir kız arkadaşınızla veya normal böyle ders çalışmak için genelde geliyorlar arkadaşlar buraya. Gidelim. Şurada bir taksi durağımız var. Poyraz Taksi. Çok cefamı çekmiştir yani. Ve şurada bir giysi kumbarası var. Kullanmadığınız giysileri falan gelip buraya atıyorsunuz. Ondan sonra şurada dayılar okey oynuyor. Evet arkadaşlar, burası da İngiliz kültürü, British Culture. Yabancı dil kursları. Ben buraya gidiyordum. O kadar çok güzeldi ki. Buradan hocalarıma da selamlar. Burada bir ilkokulumuz var. Evet, devam edelim. Bakalım başka neler var. Evet, o kadar artık binalar yapılıyor ki. Çünkü aşırı kalabalık ve hiçbir şekilde ev bile kalmıyor. Hatta yurtlarda bile boş yer kalmıyor Kötekli'de. Bu arada arkadaşlar ben de şimdi birazdan berbere gideceğim. Şu saç başı birazcık düzeltelim istiyorum. Ondan sonra yine videomuza zaten devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, karşıya geçelim. Size bir yer göstermek istiyorum. Şu gençlik merkezini. Burayı çok kullanırdım ben. Hemen şöyle göstereyim size. Kötekli Men Gençlik Merkezi diye geçiyor. Aşırı güzel aktiviteler var içeride. Bayağı iyi ve her şey ücretsiz. Tamamıyla öğrenciler için dizayn edilmiş şeyler var. Şurada BİM'imizi görüyorsunuz. Evet, devam edelim. Yolun karşısına geçmek istiyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi size Social Park'tan bahsedeceğim. Burası mükemmel bir yer. Hani tamamıyla açık hava. Mükemmel bir kafe alanı. Şu an bomboş ama akşamları bir tane oturacak yer bile kalmıyor. Zaten akşam vlogu da çekeceğim. Akşam da göstereceğim size buraları. Karşımda Fiesta by Bayan kuaförü falan var. Aman burada düğün de var hatta. Bu arada araba çok güzelmiş. Evet arkadaşlar, Kötekli'nin içindeyiz şu an. Bildiğiniz bayağı barlar falan da var burada. No altmış iki, Tost Bar, Kumbara. Zaten gelince buraları hepsini göreceksiniz. Aslında burası şu an bomboş. Çünkü Kötekli'de hep gece hayatı var. Geceleri çok kalabalık oluyor. Şu an videoyu çektiğim tarih otuz Temmuz. İşte mazot falan. Ondan sonra şurası da Rest Plus. Aşırı mükemmel bir ambiyansı oldu. Önceden Jenga'ydı.
Evet, devam edelim. Bakalım başka neler var.
Aslında Rest Plus Garden'ı dışarıdan da göstermek istiyorum size. Karşıya geçelim. Onun için şöyle arkadaşlar. Burası da yine kulüp tarzı bir yer. Bayağı büyük yapıldı. Şuraya yeni bir Kaldi açıldı. Buralar gece çok kalabalık. Hani gece şuralardan bile yürüdüğünüz zaman kesinlikle insanlar birbirine çarpıyor, öyle söyleyebilirim size. Aşırı kalabalık okul zamanında. Kışın özellikle. Genelde arkadaşlarla biz de buraya okey oynamaya falan gelirdik. Saygına. Arkadaşlar patlıcanın döneri çok güzel bu arada. Evet, artık kahve sokağı da kendini yenilemiş. Çok gelirdik ya buralara. Kapanmış genelde her yer. Salon da kapandı. Ondan sonra Nazar'da biz kahvaltıya çok gelirdik mesela. Ateş dönerinde döneri çok çok iyi arkadaşlar. Bir gün yerseniz. Devam edelim. Başka bakalım neler gösterebiliriz size. Evet arkadaşlar, şu an tam Kötekli'nin merkezindeyim diyebilirim şu an size. Işıklar bölgesine geldik. Burası dört yol. İşte önümüzde Soulmate Cafe. Onun yanında da Pablo falan var. Genelde tüm öğrenciler biz oralarda takılıyoruz. Soulmate'i görüyorsunuz. Yanında da Pablo var. Öyle bu şekil. Şurası yukarısı. Yukarıya doğru, sol tarafa doğru üniversiteye çıkıyor. Ondan sonra sağ tarafta da kız K Y K yurtları var. Yeni yapılan kız K Y K yurtları gayet temiz ve ferah.
Devam edelim. Bakalım başka neler gösterebilirim size. Şimdi Yoğurtçu Parkı'na da gideceğiz. Evet arkadaşlar, arkadaşım görmüştü. Bunun için videoyu sonlandırmak zorunda kaldım. Devam edelim. Şurada Motto'da genelde aşırı kalabalık olur akşamları. Ya pazar da varmış. Cumartesi pazarı. Evet arkadaşlar, bu şekilde yani. Şurada Arabika kahve açılıyor. Bayağı bildiğin Kötekli'nin içindeyiz şu an arkadaşlar. Genelde dediğim gibi hiçbir şekilde insandan geçilmiyor buralar. O kadar kalabalık oluyor ki. Başka ne gösterebilirim? Hemen burası işte Kötekli Meydanı. Yoğurtçu Parkı'na doğru gidiyoruz. En trendi arkadaşlar, burada genelde pizza falan yeriz biz. Paradise'da işte okey falan oynuyorduk. Şurası A T M'lerin arkası. Burada genelde konser alanı arkadaşlar burası. Bayağı geniş bir alan. Ondan sonra ne gösterebilirim size? McDear'ımız burada. Arkadaşlar şu gördüğünüz Yoğurtçu Parkı. Çimlik bölgeli alan. Şu an çimlik diyorum ama yok. Full toprak. Okul zamanında bayağı bildiğiniz yeşeriyor buralar ve tüm öğrenciler burada yere çömüyoruz. Gameland'de genelde bilardo oynamaya falan geliyoruz. Öyle arkadaşlar. Şimdi berbere götüreceğim sizi. Fethullah abiyle tanıştıracağım. Hemen burada Berber Sayer diye geçiyor. Hadi bakalım Fethullah abiyle tanıştırma challenge. Evet arkadaşlar, Kötekli'de Atatürk heykelinin tam karşısında Seraç Bay Kuaför, hemen benim kuaförüm. Hemen tanıtıma başlayalım.
Les choses, non. Allo, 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 L B, L B, je deviens paro, paro, paro. Allo, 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 L B, L B, je deviens paro, paro, paro. Allo, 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 L B, L B, je deviens paro, paro, paro. Allo, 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 L B, L B, je deviens paro, paro, paro. Je te mens pas, j'ai passé l'âge pour être juste ta belle. Je veux pas de ton empathie, chérie, je veux pas du minimum. Fais de moi ton allié, ton allié. Même si la vie t'a bousillé, laisse-moi le temps, je vais réparer. À deux, ça le fait mieux, toi et moi c'est le feu, mais toi suivre c'est dans.
Evet arkadaşlar, şimdi geldik berberimize. Hemen size göstereyim berberimizi. Fethullah abi selamünaleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam.
Abim nasılsın?
Sağ ol, hoş geldin Recep'im. Nasılsın?
Hoş bulduk abi. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kötekli'nin tek berberi Fethullah abi. Sıraç Berber Kuaförü değil mi abi?
Evet.
Evet abi. Şimdi hep beraber bir oturalım bakalım.
Evet arkadaşlar, tıraşımız bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Hemen şimdi videomuza devam edelim kaldığımız yerden. Evet arkadaşlar, şu an çıktık berberden. Hemen size şöyle Kötekli'nin kalan kısmını göstereyim. Evet. Burayı göstermiştim Mac bir berbere gelmeden önce. Hemen şurası gördüğünüz gibi Yoğurtçu Parkı. Burası aşırı kalabalık oluyor öğrenciler olduğu zaman ve akşamları çok çok kalabalık oluyor. Bir ara akşam da göstereceğim size. Şurada Zoom yine After Kulüp var burada da. Arkadaşlar buradan sol taraftan yani dümdüz gittiğiniz zaman Yücelen Hastanesi ile falan karşılaşıyorsunuz. Orada biz genelde otostop çekiyoruz. Akyaka'ya gitmek için, Marmaris için falan. Bir gün onları da göstereceğim sizlere. Otostop çekme maceralarımı falan da göstereceğim. Ama şimdi Kötekli'de kalacağız. O şekil yani arkadaşlar, Kötekli böyle bir yer. Normalde öğrenci olduğu zaman dediğim gibi aşırı kalabalık olur. Öğrenciler sürekli zaten otostop çekiyor. Evet arkadaşlar, şu an o meydandayız. O konser yapılan meydanda. Birazcık pazarı falan da göstermek istiyorum size. Bu da Kötekli'nin küçük pazarı. Öğrenciler falan sürekli geliyor zaten. Küçük, birazcık çarpık bir pazarımız mevcut. Şurada uyuyan amcamız bile var. Devam edelim. Burada yumurta, süt ürünleri, zeytinler falan satılıyor. Her cumartesi açılıyor böyle. Evet, burada dediğim gibi Pablo kafemiz var. Baya baya normalde kalabalık olur. Yine öğrenciler olduğu zaman. Ondan sonra işte Pablo'dan sağa döndüğümüz zaman aman ileride de dediğim gibi o C kapı var. Üniversitenin en çok kullanılan kapısı. Tüm girişler genelde buradan yapılıyor. Orayı da böyle içeriye girersem gösteririm sizlere. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Artık bakalım. Başka böyle Kötekli'de neyi merak ediyorsunuz? Söylerseniz yardımcı olmaya çalışırım sizlere. Bu şekil. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bakalım Akyaka'ya, Marmaris'e bir yere gidersem de yine vlog çekimini alacağım. Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Kötekli gece hayatına bakacağız. Gece Kötekli nasıl? Gerçi öğrenciler ne yapıyor? Nerelerde takılıyor? Şimdi evden çıkacağız. Hep beraber bir bakalım. Hadi evden çıkalım. Evet arkadaşlar, evden çıktık. Şu an o Diyasan'ın önündeyim. Sabah göstermiştim size. Arkadaşlar buralarda genelde o Bereket Ekmek Fırını'nın olduğu yerler birazcık ölü. Normalde öğrenciler burada tam takılmıyor. Birazcık ileriye gittiğimiz zaman zaten orada videoyu yeniden başlatacağım. Onun için görüşürüz. Arkadaşlar şimdi şöyle Social Park'a gideceğiz birazdan. Yani buralar birazcık artık daha da böyle canlanıyor. Bir sürü öğrenci var artık burada. Hani benim olduğum yerde dediğim gibi birazcık huzur seçenler orayı seçiyor. Bereket taraflarını falan seçiyor. Şurada çok güzel bir Friends kafe var hatta.
Bu arada arkadaşlar Social Cafe'ye geçeceğim. Arkadaşlar beni bekliyor. Çok güzel bir kafe orası da. Ondan sonra tekrar çıkıp sizi şeyle tanıştıracağım. Ceyda ablayla, Muğla'nın en güzel tostçusu. Mükemmel bir insan. Öyle şu an aynen karşıya geçelim ve Social'a geçiyoruz. Burası.
Sade.
Değil mi?
Evet arkadaşlar şu an Social Park'tan çıktık. Bir şey söyleyeyim mi? Orası gerçekten çok çok güzel bir yer. Şöyle fiyatlardan bahsedeyim size. Yani bir mesela nargile fiyatı yüz liradan başlıyor. Mesela yüz elli iki yüz liralık nargileler de var. Gerçekten ben çok çok seviyorum orayı. Hani böyle bahçeli bir yer. E ne bileyim ayakkabınızı çıkarıp çimlere falan da basabilirsiniz. Gerçekten böyle oturaklı çok güzel bir yer. Açık hava zaten. O şekilde arkadaşlarla oturduk birazcık. Ondan sonra direkt çıktık. Şimdi direkt Ceyda ablanın yanına geçiyoruz. Arabayla geçeceğim. Ondan sonra e, sürpriz bir yere götüreceğim sizi. Tabii bu sürpriz gece after olan bir yer. Muğla'nın en büyük kulübü diyebilirim size. Fi'ye gideceğiz. Tabii ilk başta Ceyda ablaya hemen kaçalım. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Aynı şöyle şu şekilde gece. Rest Garden'da şu şekilde. Bir şey söyleyeyim mi? İçerisi gerçekten çok çok kalabalık. Gerçi zaten öğrenciler de yeni yeni gelmeye başlıyor Kötekli'ye. Şurada bir Bremood'umuz var. Burası da gerçekten çok kalabalık şu an. Evet arkadaşlar yeşil ışık yandı. Sol tarafa dönüyoruz. Hemen Ceyda ablaya gidiyoruz. Evet Soulmate var burada. Buradaki kafe de çok güzel. Hemen yanında bir Pablo var zaten. Şöyle sağ tarafta. Orası çok güzel arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu an Ceyda abla bakıyoruz. Evet açık tabii ki de. Hemen. Evet arkadaşlar tekrardan merhabalar. Ee, o size gösterdiğim Soulmate ve Pablo'nun yukarısından böyle C kapıya doğru ilerken mükemmel bir yer var burada. Şu an C kapının Ceyda ablasındayız. Bir şey söyleyeyim mi? Ceyda abla nasıl biri arkadaşlar biliyor musunuz? Kesinlikle öğrencilere anne hissiyatı veren ve ben kendisini çok çok seviyorum ve sürekli ne zaman geçsem buradan ziyaretine geliyorum. Hani bu videoyu izleyecek olan yeni üniversiteyi kazanan arkadaşlar da olacak. Mutlaka uğrayın Galata Kafe'nin. Hatta şöyle göstereyim, bu arada sizi Ceyda ablayla tanıştırıyorum. Karşınızda Ceyda abla. Ceyda abla nasılsın?
Merhaba.
Nasılsın abla?
Seni gördüm daha iyi oldum Recep'cim.
Ay çok teşekkür ederim abla. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsın. Arkadaşlar Ceyda ablanın.
Sen de iyi ki varsın Recep'cim. İyi ki seni tanıdım.
Ay çok teşekkürler. Sağ olasın. Arkadaşlar Muğla'da bir şey söyleyeyim mi? Ceyda ablanın tavuk pilavı. Hani Muğla'da gerçekten değil Kötekli'de, Muğla'da tek tereyağlı tavuk suyuyla yapıyor. Çok seviyorum. Her geldiğimde zaten bu arada tostu da çok güzel. Ne bileyim bazbomu, bilmem doyurucu tostları, her şey çok güzel. Bu arada o tost olarak da bazbomu kesinlikle öneriyorum size. Çok çok seviyorum. Ee, evet şu an tavuk pilav yemeye geldim ben de gördüğünüz gibi. Dediğim gibi lezzet üzerine yok yani Ceyda ablanın. Mutlaka gelin arkadaşlar, uğrayın.
Evet arkadaşlar, karnımızı bayağı doyurduk şu an. Ondan sonra şimdi güzel bir kahve içip Ceyda ablayla beraber son demlerimizi yaşayacağız. Çünkü Muğla'dan ayrılıyorum iki gün sonra. Güzel bir çekim yapacağız dükkana. Kahvemizi içelim. Evet arkadaşlar, Ceyda abla gördüğünüz gibi bu şekilde. Çok güzel renkli renkli masaları falan var zaten. Hizmetinde sınır tanımıyorum kesinlikle. Çok çok güzel. Aşırı seviyorum. Hemen şöyle Galata Kafe'nin karşısında Siesta Güzellik Salonu var zaten. Bu sağ tarafta C kapıya çıkıyor üniversite yolu ve Ceyda abla. Evet arkadaşlar, şu an Ceyda abladan çıktık. Bir şey söyleyeyim mi? Mükemmel bir kadın ya. Çok seviyorum kendisini. Ne zaman bu C kapıya doğru, okula doğru gittiğim zaman hep bir selam, ne bileyim bir sohbet, hep bir şey oluyordu böyle. Yani ne bileyim bir tostunu yemeden, tavuk pilavını yemeden hiç geçemiyordum buradan. Aç olmasam bile illa gelip yiyordum. Çok seviyorum çünkü her şeyini. Evet, şu an arabaya bineceğiz. Arkadaşımı alacağım. Sonra beraber Muğla'nın en büyük kulübüne gideceğiz. Mükemmel bir yer, orayı da göstereceğim size. Sonra zaten Kötekli'ye kapanış yapacağız. Nereye gidiyoruz? Tabii ki de Fi'ye gidiyoruz. Evet arkadaşlar, arabamıza bindik. Evet, yoğurtçuyu görüyorsunuz arkadaşlar burada. Sefo! Sen biraz bekle. Evet, yolculuk Fi'ye. Hemen merkezde arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar Fi'ye geldik şu an. Bakalım, hadi içeri giriyoruz. Gösterelim bakalım. Dıştan görünümünü de göstereyim size. Burası arkadaşlar. Şu an giriyoruz yani.
Sırf senin için beni ölüm bile anlamaz. Bir şiir yazarım, bir türkü söylerim, bir sen olurum, bir ben ölürüm. Borçlanırım sırf senin için beni ölüm bile anlamaz. Düşlerimde yürürüm, yürürüm, kabusun olur.
Evet arkadaşlar, Fi'den çıktık. Bir şey söyleyeyim mi? Mükemmel bir gündü bizim için. Muğla'nın gerçekten en büyük kulübü, after kulübü diyebilirim size. Bu şekilde yani arkadaşlar, hani her türlü ne bileyim Muğla'daysanız hem geziyorsunuz hem eğleniyorsunuz, arkadaşlarınızla keyifli vakit geçiriyorsunuz. Evet, şu an arabaya bineceğiz ve direkt evimize doğru yol alacağız. Yani nereye? Kürkçü dükkanı Kötekli. Evet arkadaşlar, Kötekli'ye gelmiş bulunmaktayız. Bir şey söyleyeyim mi? Şu an saat gece beş ve ıssız şehir gibi böyle.
Evet arkadaşlar, şu an evimizin oraya doğru geldik. Hemen hemen çok az kaldı. Bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Kötekli tanıtım günlükleri. Arkadaşlar böyleydi yani. Sabah, öğle, gece bu şekil. Gerçekten geldiğiniz zaman Kötekli'ye, yani bu videoyu izleyip de geldiyseniz eğer mutlaka mutlaka yorumlara yazın. Gerçekten çok merak ediyorum kimler bu video sayesinde <laughs> geldi diye. Mükemmelsin Kötekli. Evet arkadaşlar, hadi kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kötekli videosunun sonuna geldik. Bu arada kanala abone olup kesinlikle unutmuyorsunuz.
Yorum yapmayı.
Hoşça kalın.